Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ZA serimizde top lane'de Wukong oynuyoruz. Karşımızda Urgot var. Ben hemen oyun başlamadan hızlı hızlı size Wukong'un skill'lerinden ve pasifinden bahsedeyim. Wukong'un pasifi şampiyonlar ve canavarlara karşı savaştıkça zırh ve azami can yenilenmesi kazanır. Bu bayağı önemli bir pasif. Uzun savaşlarda Wukong'u bayağı güçlü kılan bir pasif. Bu arada Invade'e gidiyoruz. Umarım karlı çıkarız. Oy, ilk kanı aldık. Çok iyi oldu bizim için. Aşırı iyi oldu bizim için. Şuradan gidelim, bir tane daha uzun kılıç. Bir tane de pot alalım, gidelim lane'e. Aslında şey de alabilirdim. Direkt 150 can veren Yakut Kristal de alabilirdim ama neyse, sıkıntı yok. Wukong'un Q'sundan bahsedeyim ben size. Wukong'un Q'su düz vuruşunu güçlendiren bir yetenek. Menzil kazandırıyor düz vuruşuna. Vurduğunuz hedefin %10 zırhını kırıyor ve fazladan hasar vuruyor, öyle söyleyeyim. Bu arada Urgot çok korktuğum bir eşleşme benim ya. Adam ilk Q açmış, bunu değerlendirelim. Onu vuramadık, bu bir tık kötü oldu. Dodge'layamadık bunu da. Öldük. Bir tane daha potumuz var Allah'tan. Bunu flash yok, gösterelim. Kötü oynadık burayı ya, maybet tamamen. Allah'tan ölmedik. 2 level olacağız. Wukong'un W'sundan bahsedeyim ben size bu arada. Fitlemeye hazırlanırken. W açacağım bu arada ölmemek için. Herhangi bir şekilde yakalanırsak. Tamam, lane'i bekleyeceğiz burada. Yapacak çok bir şey yok açıkçası. Oraya yaklaştım, ana açacak üstüme. 3 level de oldu. Keşke Doran kalkanı başlasaydık. Oradan kaybettim ben, biraz farkındayım. W'sünden bahsedeyim ben bu sırada size. Şöyle bir doğrultuda bir kopyasını bırakır Wukong. Ve o kopya rakibe normal saldırılar yapmaya devam eder. Yani kopyasını bıraktığınız zamanlarda attığınız, vurduğunuz skill'ler kopyası da aynı skill'leri vurur. Öyle söyleyeyim. Çok iyi öldü bu adam. Çok güzel oynadık buraya. W'muzu çok iyi kullandık. W'su Wukong'un bayağı OP gördünüz siz de zaten. İyi oldu. İpten aldık lane'i diyebilirim. Bir kere ölseydik eğer Urgot'a her şey için çok geç olurdu. Bu arada çok fazla minyonum var. Burada savaşmaya çalışacağım. Oy, çok iyi oldu. İşte bu müthiş oldu ya. Adam hata yaptı. Koya farm varken ben de savaşamazdı. Etrafında o kadar minyonum varken. Minyon kontrolü işte bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu. Bu ikinci ölüşüm. Adam 4 level kaldı. Biz 6 leveliz. Ve bayağı güçlüyüz yani, öyle söyleyeyim. En son ne demiştik? W'su yani kopyası sizin attığınız Q skill'ini yeniden gerçekleştiriyor ve düz vuruş atmaya devam ediyor. E attığınızda saldırı hızı kazanıyor. E'sinden bahsedelim. E skill'i rakibin üstüne atlayarak hasar verir. Büyü hasar verir ama. Bu konuda dikkatinizi çekeyim. Ve %40 saldırı hızı kazandırır. Ultisi Wukong sopasını kendi etrafında çevirerek Oo, Yasuo oradan double kill aldı. Bu Yasuo çok büyük problem olacak bana. Gördüğünüz gibi kopyada düz vuruş atmaya devam ediyor. Çok fazla minyon var, o yüzden şu anda kapışmayacağım hiçbir şekilde. Farm almam gerekiyor sorunsuz şekilde. Ben 7.5 level olacağım, adam da 6 level. Güzel, kuleden de yedi bir tane. W'si bitsin, saldıracağım bu arada adama. Gayet iyi. Yani siz de öldüremeyeceğimi zannettiniz ama <laughs> skill'lerim dönüyordu, ona güvenerekten flash attım zaten. Gördüğünüz gibi bayağı güçlüyüz şu anda. Aslında bu lane'i dondurabilirdim ama dondurmayacağım ya. Çünkü her an bir bota bir teleport gerekebilir. Bizim bot lane kötü durumda, o yüzden sürekli push'lu oynayıp teleport atmaya çalışacağım bota. Uygun pozisyonda tabii. Şöyle base atalım. Base atalım, fight yapmasınlar yani. Şuraya şimdi işte teleport zamanı. Çok iyi. Çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi teleportu işte bu yüzden bu lane'i pushladım işte. Eğer lane'i pushlamamış olsaydım, düşünün mesela lane şurada olsaydı, tamam mı? Ben eğer gelseydim bu tarafa pushlamadan şu anda bütün minyonları kaybediyordum kulenin altında. Ama şimdi en azından bir kısmına yetişeceğim. Yine kaybedeceğim biraz ama en azından bir kısmına yetişebileceğim. Bu arada W attığınızda kopyanız da ulti bastığınız zaman aynı şekilde dönmeye başlıyor ve aynı şekilde rakipleri havaya savuruyor. Bunu da belirteyim. Biraz kuleden feragat ettik. Birazcık da plate'lerden ama bir kill bir asist aldık. <laughs> Gayet worth bence ya. Kayn'a da kill gitti. Kata'ya da kill gitti. Orada gayet iyi oldu bence. İtemi bitirebilseydim çok daha güzel olacaktı her şey ama itemi bitiremedik. O biraz sıkıntı oldu. Burayı seri pushlayıp aslında item almak lazım. Shyvana ne kasıyor? Shyvana AD kasıyor sanırım. Kong arkamda falan bekleyip Shyvana beraber gank atmaya çalışabilir ama. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi oluyor. Ama vurmasaydım ölecektim orada arkadaşlar. Oy, çok iyi oldu bu. Killer müthiş oldu. Gerçekten müthiş oldu. Bayağı güçlü şu anda. Kayn'ı da çağırdık, dedik gel kardeşim. Burada free killer var. Alalım. Bot lane'imiz de kesti. Çok iyisiniz ya. Tamam, hızlı base, <laughs> sıkıntı yok. Bot lane'e bakıyordum haritada, <laughs> özür dilerim. <laughs> Hızlı base, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ölmedik. <laughs> <laughs> Kusura bakmayın bu arada, şaka maka gerçekten bot lane'e bakıyordum. Ya problem yok ya. Karşı taraf bir şey ne XP alabildi ne başka bir şey alabildi, o yüzden dert değil. Bu arada burada ölümün dansına mı gitsem Hydra'ya mı gitsem çok kararsızım şu anda. Sanırım Hydra'ya gideceğim ya. Çünkü bu itemden yeterince bir tanklığım var. Çok yeterince değil ama en azından birazcık tanklığım var. Onunla beraber oynarsak bence Hydra'ya da iyi can çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü ultisi vuruyor, E'si vuruyor, Q'su vuruyor, bütün skill'leri vuruyor. W'su da aynı zamanda vurmaya devam ediyor. Bu yüzden de çok rahat bir şekilde can çekebiliriz yani. Teleportum yok, adamlar direkteler. Çok yapabileceğim bir şey yok o tarafa. Bu arada eğer param yetseydi şey alacaktım. Tiamat alacaktım. Lane daha hızlı indirmek için. Eyvah eyvah. Şey oraya gitmiş, benim kuleye almam lazım. Tamam, salsınlar bence o direk'i ya. Bu arada Wukong'un kule alması da bayağı iyidir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oo, gelmiş buraya. Bu arada şunu belirteyim. Bizim durumumuz bayağı iyi. 7-1'iz ama ters bir hareketimizde halen daha ölme ihtimalimiz var. Urgot, onu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim yani. Keserim kardeşim seni, gelme üstüme. Farmımız eşit. O bota attığımız teleporttan dolayı bir 10-15 tane farm kaybettik o yüzden. Bu arada Wukong'u kan içen de tercih ediyorum ben. Gel gel. Yapacağız dayı buraya. Ama sen ne yapıyorsun? Neyse word diyelim. Değil de 1000 gold verdik Urgot'a, çok kötü oldu bu. Neyse kuleyi alsaydım bari canım kardeşim 14 olmadan dakika. Bayağı iyi olurdu kule alsaydım. <laughs> Nautilus ne yapıyor acaba? Kendi kendine eğleniyor garibim botta. Çok kötü oldu ya. 1000 gold vermemiz bayağı kötü oldu. Bot lane'e intlemeye başladılar birden. Aslında bayağı öndeler. Hala öndeler bence ama birdenbire intlemeye başladılar yani. Fitlemeye başladılar yani. Ölmeye <laughs> başladılar çok fazla karşı bot lane, öyle söyleyeyim. Bu arada o Urgot'a verdiğimiz bir K gold hiç hoş olmadı. O biraz sıkıntı yaratacak bize. Demin de söylemiştim zaten, en ufak bir hatamızda Urgot bizi pis ezecek bir şampiyon. Gördüğünüz gibi hasar görüyorsunuz. Ya kardeşim peşimi bırak be. Yetmedi. Q'muz dönseydi belki onu da kesme ihtimalimiz vardı ama yine de güzel. Shyvana ganginden de kill alarak çıktık. Teleportumuz da var. Şimdi teleportu atacağım ve kuleyi alacağım. Botu atmayacağım çünkü bot nasıl olduysa gayet güzel duruma geldi. Sanırım o botu attığımız teleport ve Kayn sayesinde. O mid'e atabilirim şimdi. O, gerçi ben gelene kadar orada olay biterdi. VPK. Kayn güzel oynuyor bu arada bizim ya. Hiç fena değil. Sola atacağım ya teleportu. Çok uyuz oldum şu anda. O kuleyi almak istiyorum artık. Oo. Çıktın değil mi oradan? Lütfen. Urgot botu atmış. Problem değil. Bir shutdown daha aldı oradan ama yine de dert değil bence. Şurayı serice pushlayabilirsem bayağı farm kaybettireceğim ona. Orada ben gideceğim, ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu alacağım. Shyvana da bottaydı çünkü en son. Eyvah, bunları yapmayın ama ya. Çok kötü oldu bu. Teleportu atmasa mıydık keşke. Bilemedim. Neyse, o da ondan <laughs> shutdown aldı. Böyle ward attı o.
Güzel, bunu da kestik. Gayet iyi oldu bu. Ejder'e bu kadar. Ben base atayım. Manam canım hiç yok. Yetişirim zaten her türlü base'den. Şu ayakkabıyı alacağım. Bir tane de Bramble Vest alacağım. Yani dikenli yelek alacağım. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Bunu almamın nedeni. Yasuo'da kalkan yay var. Urgot yenilmezden can çekiyor. Shyvana da vahşi hidra alacak. Bayağı bir can çeken adam olacak karşıda. Bu yüzden Vlad da aynı şekilde can çekiyor. Yani 4 tane can çekmeye dayalı şampiyon var karşıda. O ejder'e geliyorum bu arada. Şuna gelin şuna, siz ikiniz şuna gelin. Benim gelmeme gerek bile kalmadı. Urgot solo'da. Ben şu middeki farmı alacağım. Oradan da solo'ya çıkarım muhtemelen. Oraya gitmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Urgot'u şimdi rahat rahat yenerim bence ya. Diyeceğim de gerçi o çivili bitirmiş. O biraz sıkıntı olacak. Yenemeyebilirim. Yeniyoruz ya. Rahat rahat yeniyoruz hem de. Dalga geçe geçe yeniyoruz hem de. <laughs> Güzel güzel. Hydra bayağı OP ya. Vahşi Hydra bayağı OP arkadaşlar. Ben mid'e baksam mı? Yok ya. Devam edeceğim buradan açıkçası. Bayağı fedim. Bana geleni keserim muhtemelen şu anda. Gerçi ultim yok ama deneriz en azından. Bir tane şöyle tutan bırakacağım. Bir tane de şöyle tutan bırakacağım. İki yolda göreyim diye. Bunu bir tane daha vurdurmaya götüreceğim. Sonra da geri çıkacağım diyecektim. Urgot geldi. Gerek yok zorlamaya. Urgot'un arkasından birileri çıkabilir. Yasuo'ya yalnız birinin gitmesi lazım. Oo, öldüm ben. Hatalı oynadım ya. My bad burası tamamen. Biraz bizimkilere güvendim açıkçası yakınım diye. Ama my bad ya. O Yasuo'yu kesse var. Biz buradan ekledik. Güzel. Hep. Hatalı oynadık. Boşu boşuna öldük ya. Hiç gerek yoktu var ya. Ben aslında bota inip botu pushlamak istiyorum ama böyle yapmam lazım aslında ama teleportum da var. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aranızda illaki bilmeyenler vardır. Eğer teleportunuz varsa görevin olduğu yere uzak lane'e gitmeniz lazım. Mesela baron var şu anda, ejder yok. Benim bot lane'e inip bot lane'i pushlamam gerekiyor ki bir olay esnasında baronun olduğu yere teleport atabilirim. Çünkü teleportum var. Takımda başka birinde teleport var mı bakalım, yok. Anlatabiliyor muyum demek istedim. Ama mesela şu anda baronda bir fight çıksa adamların ölü olmadığını düşünün. Çok da geride olmadıklarını düşünün. Lucian botta kalacak. Biz burada fight atacağız. Ben bu adamı keserim ya muhtemelen. Kesemiyormuşum. Oy, vallahi ucun ucuna kestik. Az kalsın yani. Lucian da botta ölmüş. Çok güzel. Adam red'e gidiyor abi, şaka gibi ya. Yapma yapma yapma. Yapma wait. Bekle kayna bekle. Ne yapıyorsun? Abicim siz salak mısınız acaba ya?
Gerçekten salaksınız ya. Gerçekten salaksınız ya Lucian. Çok kötü oldu bu ejderi vermemiz bu arada. Bayağı kötü oldu. 4v5'tik orada ve fight yapmamız gerekiyordu. Herif direkt de ejdere başladı ya. Direkt ya. Çok salakçaydı. Kule, sonradan kule verdik. İşte ben bu yüzden gitmek istemiyorum fightlara. Ben gitmediğim zaman benim takım kaybediyor ama Urgot gelmedi. Adamlar hiçbir şey kaybetmediler. Hiçbir şey kaybetmediler. Yani ejderi de aldılar. Gel buraya. Kata sen ona öldün kardeşim. Geçmiş olsun. Benden bir şey beklemiyordun herhalde orada. Ben de yetişemezdim ki sana. Canım kardeşim. Ölür müsün artık? Teşekkürler. Görüyorum görüyorum da. Güzel. Buradan barona gideriz. Go. Neş. Abi Lucian ölüyor. Abicim gelir misin ya? Allah Allah. Çivili var, bu adamı kesmemiz biraz sıkıntı. Öldük. Ve sonra buradan çıkacağını düşünmüyorum. Bu arada Kayn'ın gitmemesi gerekiyordu. Ben şu anda çok salakça bir oyun geçiyor bence ya. Kayn'ın hiçbir şekilde gitmemesi gerekiyordu yani bence. Çok ilginç. Abi Urgot sadece ayrı gittirme yapıyor. 50 kere kestim, adam bıkmıyor, usanmıyor yani. Çok güzel EP. Ben gidiyorum, tamam. Goneş. Baron'a gitsinler. Gitme abicim, gitme gitme gitme. Benim sadece tek yapmam gereken burada ölmemek ya. Ama bunu başarabilecek miyim bilmiyorum. Abi bir şey yapamıyorum ki Urgot'a. Çok tank adam. Aşırı tank yani. Bu arada bence bilmiyorum, Baron'a gidip Baron'a hasar daha worth ya. Bir kişi gelse yeterdi yani. Şuraya bak ya. Ben 3 item 4 itemim, adam 3 item yine de beni kesebiliyor. Bu nasıl bir şampiyon ya? Çok ilginç yani. Çiviliyi de bitirdik de. Yine de bu saatten sonra Urgot'u benim yenmem bayağı zor. Gerçekten bayağı zor. Bizim Baron'u oynamamız gerekiyor ama onu da bir türlü beceremiyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu itemi alsam Urgot'u yenerim ama muhtemelen zırh delmesinden dolayı. Çok iyi teleport, çok iyi teleport, çok iyi teleport.
Ya öl kardeşim, uzatma da ya. Geldik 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 geldik. Burayı alaydın. Şuraya bakar mısınız herifler? Çok tank değil mi sizce de? Bu adamları burada kesmemiz lazım. Çok güzel. Adamlar bilmiyorum yani yapıştılar solaya. İlginç bir biçimde çıkmıyor herifler. Hasta mısınız kardeşim yani, bırakın. Ben dibine kadar pushlayacağım burada buraya. Yapma Lucian, yapma. Bu arada birazdan item değişikliğine gidip şu itemi satıp... Oo çok iyi bu arada, kan yetişmiş oraya. Şu itemi satıp kan için alabilirim ya. Ben biraz tankiler diye bu itemi aldım ama bu sefer benim tanklığım yetmiyor. Kan içen tanklık vermiyor tabii ki ama en azından can verdiği can çalmayla beraber bayağı iş yaparım diye düşünüyorum. Full item olduktan sonra yapacağım bunu muhtemelen oyun bitmezse. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Düz vuruş attıkça Q'nuzun bekleme süresi azalıyor. Bunu da belirteyim. Abi beni niye sattınız? Abi çok ilginç ya. Kesmiştik, hepsini kesmiştik. Beni niye sattılar ki? Gerçekten hepsini kesmiştik, inanın bana. Zaten ne yapıyor? Öldü. Beni çok kötü sattılar. Hepsini kesmiştik oradakilerin bu arada. Oo, çok büyük sıkıntı ya. Adam 12 kere ölmesine rağmen bu kadar güçlü olmasını ben anlayamıyorum yani arkadaşlar. Tamam oyunun sonuna geldik ama bu adam yani başka bir şampiyon olsaydı şu eğer. Affedersiniz ama içinden geçiyorduk. Aynı şekilde 4-12 Vlad. Yani çok ilginç. Gel buraya gel. Şuraya bakar mısınız? Kesecek ya. Utanmasa kesecek, yemin ederim ya. <laughs> 4-12 Vlad bizi kesecek. Neyse ultisini flash'ını aldık Lord. Base'i tutmamız lazım. Çok ilginç bir oyun oluyor ya. Ya orada fight yapacaksınız ki 4'te 5 kaybediyorsunuz. Ya da geleceksiniz base'i tutacağız yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşte Blue Kayn'ın kötülüğü bir alta yaramıyor. 20 tane kili var ama Brand hariç kimseyi kesemiyor karşıda. Kata girme, kata girme. Seni keser kardeşim o. Bana güzel. Güzel, bana güzel. Çok güzel.
Yine ne oldu ne bitti, biz bittik, eridi oynadı ortada ya. Bizim Kata çok useless. Çok aşırı useless. Kayn da aynı şekilde. Kayn şu an yani Kayn hero'sundan dolayı Gario'sundan kaynaklı şu anda. Blue Kayn'ı vuramıyor yani, yapacak bir şey yok adamın ama Kata kendinden useless. Adam bir şey yapmıyor yani oyunda. Bu arada Kayn'ın dediği doğru, yalan değil. Daha iyi scale olanı yani daha iyi güçlenen şampiyonlar kazanıyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Ama bir yandan şeyin de hatası yani. Kata'nın da hatası. Herif bir alta yaramıyor açıkçası. Geldim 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 geldim. Şuna gelir misin kardeşim? Yardım et gel. Gel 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 gel. Zırh deşmem var öküz gibi. Ne oldu kardeşim? Yetmedi mi tanklığın? Kaniçen almam lazım. Acilen kaniçen almam lazım. Kata gerçekten sıkıntılı ya. Ben gitmeyeceğim bu arada. Herhalde keserler diye düşünüyorum bunu. Ben top lane'i pushlamaya gideceğim. En ufak bir hatamızda yoksa sıkıntı yaşayacağız çok büyük bir şekilde. Kaniçen'e dönsem ya. Şunu satsak ne kadar ediyor? 2310. Kaniçen ne kadar? 3300. Tamam dönelim ya Kaniçen'e. Adamlar da çok saçma oynuyor bu arada. O kadar fiesta bir oyun geçiyor ki. Yani herkes kafasına koşup koşup ölüyor. Koşup koşup ölüyor sürekli. Yani 3 ejder almış iki takımda. Ama ejderlerimiz de var bizim. Bayağı tanklımız olması lazım. 300 armorum var benim ya. Ama şu itemi aldıktan sonra gördünüz. Urgot'a vurduğumuz damage'i. Yetmemeye başladı aldığı çiviyle. Kes onu da. Herif öldü ya. Şaka gibi ya. Brand için değmezdi sanırım ama tutmak için yapmak zorundaydım ya. Kataya atarsa ultisini. Ki öldü Kata şu anda. Ultim yok. Abi nasıl kesebiliyor ya? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Böyle bir şampiyon var mı başka ya? Oo. %30 zırh teşmem var. 300 zırhım var. Herif yine de beni kesebiliyor çok ilginç bir biçimde ya. Gerçekten garip bir şampiyonsun Urgot. Garip ve güçlü bir şampiyonsun. Allah belanı <laughs> versin kardeşim. Oo, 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 oo. Yapma yapma. Geldim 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 geldim. Abicim geri çıkma da kovala adamları işte ya. Ah be canım kardeşim. Bir tane W atsan adamları yavaşlatsan yakalayacağım ya. Bence ejderi gitsek mi gitmesek mi gerçi bilemiyorum ki ya. Adamlar ayrı gittirmeye kazanıyor şu anda oyunu. Hani bir kere salarsak Urgot gelip iki tane inhibitor açıp direkt oyunu bile bitirebilir yani.
O da öldü. Dön ya. Çünkü Lucian'ımız yoktu. Kahve olmuyor yani, adamlar güçlü ya. Gerçekten adamların şampiyonları çok güçlü. Bizde hasar eksikliği oluşuyor. Adamlar çok tanki. Tamam bu öldü. Tamam öldü öldü. Ben de öldüm kardeşim. Gel gel gel, devam devam devam, buraya da devam. Ama onu yemezsen devam işte. Güzel ölmedi o. Bu nasıl bir güç ya? Gerçekten bu nasıl bir güç be kardeşim ya? Herif yine kesecek bizi anasını satayım. Türlü bitmiyor. Bitsin artık ne olur. <laughs> Yenilsek de yensek de bitsin artık. Bu nasıl bir oyun? 42 dakikası oldu arkadaşlar. Dayanamıyorum. Kaynın dolaşıp şu Brand'i teklemesi lazım sağda solda bir yerde. Çok güzel bu arada. Çok güzel bu arada. Çok güzel. Flash'ımı harcamak istemedim ona ya. Lane'leri pushlular adamlar mantıklı olanı yapıp. Karşı koyamıyoruz ki heriflere. Arkadaşlar. Bu neymiş ya? Biz çıkalım <laughs> oyundan. Çık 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 çık. Oyunu kapat, oyunu kapat. Seri oyunu kapat. Bu ne böyle? Heriflerin canı gitmiyor ya. Brand bile ne kadar tanki. Güzel maçtı. Piklerden kaybettiğimiz, yani şampiyonlardan kaynaklı kaybettiğimiz maçtı biraz. Urgot çok güçlüydü, Yasuo çok güçlüydü, Vladimir çok güçlüydü, Shyvana çok güçlüydü late game'de yani. Brand de aynı şekilde. Aslına baktığınızda Brand kötü oynuyordu, Vlad kötü oynuyordu. Bu iki adam yok gibi bir şeydi yani oyunda. Ama ona rağmen işte hasar vurmuşlardı muhtemelen. 50k biz vurmuşuz en çok hasarı doğal olarak. Gördüğünüz gibi kata ya, kata çok sıkıntılıydı. Söyledim oyunda da, oyun içinde de. Adam sıfır demişti yani. Adamlar çok tankiydi. Bu arada Kayn, kırmızı Kayn olsaydı biz bu oyunu muhtemelen kazanmıştık, onu da söyleyeyim. Kırmızı Kayn'ı kesemezlerdi yani bu adamlar. Neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Güzel maçtı. Çekişmeli bir maçtı. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Elimize sağlık diyelim. Sizlere de iyi seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.